Geldik nesne zamirlerine. Bir önceki videoda özne zamirlerini görmüştük. Özne zamirlerin hemen yanında nesne zamirleri var. Nesne zamirlerindeki hikaye şu. Bunlar yön belirtiyor. Birine doğru ya da biri için konuşuyorsanız. Yani bir şeyin yerini alıyor. Ben bir cümlenin nesnesiysem o zaman mesela he loves me. O beni seviyor. He loves me. Az önce hatırlayın I love you vardı. Orada you aynen böyle kullanıldığı için çok dikkatinizi çekmedi. Şunlu şu aslında aynı şey. Orada nesne yerine kullanılıyordu you kelimesi. O yüzden I love you, seni seviyorum. Aynı şekilde burada da me, beni bana anlamına gelir. Mesela dersin ki onu bana getir. Bring it to me. Bring it to me, onu bana getir. It, onu, to me, bana mi bana getir. Dolayısıyla me beni bana yani yön belirtirken, nesne yerine geçerken, e, you da gördüğünüz gibi aynı şekilde nesne yerine geçiyor, I love you'nun içerisinde. Ama me çok nadiren her zaman değil, mesela yanılmıyorsam Rickston e, şarkısıydı me and my broken heart, ben ve benim kırık kalbim veya me and my e, father bir yere gidiyorsunuzdur. Me and my father dersin. Ben ve benim babam. Yani bazen me'yi ayın yerine kullanabiliyorlar İngilizce'de. Haberiniz olsun. Ama bu çok nadirdir. Çünkü my father and I de diyebilirsiniz. O da yanlış değildir. Duyduğunuz zaman şaşırmayın. Veya e, şunu da kullanabiliyorsunuz. Bakın çok güzel bir örnek vereyim. O benim anlamına gelen bir şey. Mesela derler ki e, kim e, bu grubun lideri. It's me derseniz, dersiniz. Yani it is me. O benim. Bu grubun lideri benim. Elinizi kaldırıp it's me dersiniz. Şimdi it is me. Aslında nesne olarak kullanıyorsunuz yine. Ne sensin? It is. Grubun lideri benim. Bir nesneyim. Ama Türkçe tam karşılığı o benim. O ben. Yani ben. Him erkeğin yerine aynı şekilde geçiyor. Mesela I love veya ''I shall love him'' ''Ayşe onu seviyor'' ''her'' ''I love her'' de diyebilirsiniz. ''I love'' e, işte bir isim söyleyeceğinize kız ismi şimdi isim de söylemek tehlikeli e, ''I love her'' dersiniz. ''onu seviyorum'' e, ''it'' aynı şekliyle kullanılıyor farkındaysanız ''you'' ve ''it''ler çok değişmiyor ''nesne'' de ve ''özne'' de ama gördüğünüz gibi ''we'' ve ''they'' değişiyor As bize hi la hi e, ran bize doğru koşuyor. Towards aslında da, şu anda ona girmeyeceğim. Çok da gramöyde uğraşmayacağım. E, en altta da dem var. Gördüğünüz gibi hepsinin özne hali, cümlenin neresinde kullanıldığına göre değişiyor. Biz neden bahsettik özne ve nesne zamiri olarak? Şundan bahsettik. Hemen görelim. Burası özne zamiri burası nesne zamiri. Yani nesne zamirlerinin hepsi fiilden sonra gelip araya bir şeyler girebilir ama fiilden sonra gelip nitelenir. Kimi seviyorsun? Neyi seviyorsun? Nedir? Burasıysa özne zamirlerinin geldiği yer.